Evet arkadaşlar, ben İlke ve arkadaşımız Tozpembecik Salepo. Ee, ben bugün sizlere el yapımı hamster talaşı e, yap, e, yapacağım. Evet, ilk olarak gereken malzemeler. Ben birkaç türden yapıyorum, yani e, sadece tek türden yapmıyorum. Ee, evet, e, siz bunu kendiniz bir, tür, bir tane peçete çeşidi, havlu çeşidi kullanarak da yapabilirsiniz. Evet. Ee, ben seçenek sunuyorum. Ben genelde böyle hepsini karıştırarak yapıyorum. Anlatmaya çalıştığım şey. Evet. Şimdi havlu kağıt, makas gerekli. Ee, böyle peçeteler kullanabilirsiniz. Sonra böyle tuvalet kağıdı olabilir. Ben hepsini karıştırarak yapıyorum dedim. Evet, ilk olarak e, böyle havlu kağıtlarımızı kesiyoruz. Evet, yırtabiliriz. Ben daha güzel bir şekli olsun diye yırtmayacağım, keseceğim. Çok iri olmasın arkadaşlar, böyle yani o kadar iri olunca hamsterinizi arıyorsunuz, göremiyorsunuz. Çünkü ben yapmıştım. <laughs> Kesinlikle bulamadım. Kayboldu içinde. Tabii böyle kocaman makaslar kullanın derim. Çünkü ee, çok böyle bir sürü kesebiliyor. Arda. Evet, bunları böyle bir kapta biriktiriyorum. Bence siz de böyle yapın derim. Ben en sonunda, şu anda benim için büyük olması önemli değil. Çünkü en sonunda zaten arada bir böyle kırpıştıracağım, böyle keseceğim. Onun için.
Bunu Evet arkadaşlar, e, bunları hmm, e, böyle yırtarak da yapabilirsiniz farklı kağıtlardan. Ben videomu burada bitiriyorum çünkü gerçekten video çok uzun olacaktı. Evet, ben ve Tozpembecik Salepo size iyi günler diliyoruz ve eğer videoyu beğendiyseniz e, be- beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.